Bidat itikadı 6. Bidat itikadı yanlış, sapık inanmaktır. İmanın bozuk ve sapık olmasıdır. Müslümanların çoğu bu kötü hastalığa yakalanmışlardır. His organlarıyla anlaşılamayan, hesapla ulaşılamayan şeylerde akıl yürütmek ve aklın yanıldığı şeylere inanmak insanı bu hastalığa sürükler. Her Müslümanın itikatta mezhebin iki imamından birine, yani Maturidi veya Eş'ari mezhebine tabi olması lazımdır. Bu iki imamdan birini taklid etmek insanı bu hastalıktan kurtarır. Çünkü ehli sünnet alimleri rahimehumullahü teala aklın ermediği bilgilerde yalnız Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere uymuşlar. Akıllarını yalnız bu ikisinin manalarını arayıp bulmakta ve anlamakta kullanmışlardır. Bu manaları eshab-ı kiramdan, onlar da Resulullah'tan öğrenmişler ve öğrendiklerini kitaplarına yazmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmiş olan bir şeye inanmayan veya şüphe eden kafir, Allah'ın düşmanı olur. Açık olarak bildirilmemiş Şüpheli olan emirlere yanlış mana vermek bidat olur. Kur'an'dan, hadis'ten yanlış mana çıkarana bidat sahibi denir. Kendi anladıklarına, düşüncelerine Kur'an, hadis diyene zındık denir. Bu yanlış anladığına inanan bidat sahibi olur. Böyle şey olmaz, aklım kabul etmez derse kafir olur. Bir harama mübah diyen kimse bir ayete veya hadisi i şerife dayanarak söylüyorsa, kafir olmaz. Bid'at sahibi olur. Ebu Bekir ile Ömer'in hilafete seçilmeleri haklı değildi demek, bid'attır. Hilafete hakları yok idi demek, küfürdür. Muhammed Şihristani, rahimehullahü Teala Milal ve Nihal diyor ki, Hanefi mezhebinin alimleri itikatta Ebu Mansur Maturidi, rahimehullahü teala hazretlerine tabi olmuşlardır. Çünkü Ebu Mansur hazretleri usul ve furuda İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mezhebindedir. Usul itikat demektir. Furu ahkamı İslamiye demektir. Maliki, Şafii ve Hanbeli mezheplerinin alimleri itikatta Ebu'l Hasan Eş'ari rahimehullahü teala hazretlerine tabi olmuşlardır. Ebul Hasan Eşari hazretleri Şafii mezhebindeydi. Şafii alimlerinden Ebul Hasan Ali Sübki'nin oğlu Abdülvehhab Tacuddin Sübki rahimehullahü teala diyor ki: Hanefi alimlerinin kitaplarını inceledim. 13 meselede Şafii itikadından ayrıldıklarını gördüm. Fakat bu ayrılıkları kendilerini doğru yoldan çıkarmamaktadır. Esasta ayrılıkları yoktur. Her ikisi de hak yoldadır. Muhammed Hadimi rahmeullahi teala Berika kitabının 317. sayfasında Maturidi ve Eş'ari mezhepleri arasındaki en küçük farkları da hesaba katarak hepsinin 73 adet olduğunu bildirmiştir. Bidat sahiplerinin muhakkak cehenneme gidecekleri Hadika ve Berika kitaplarında uzun yazılıdır.